Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok kötü bir haber vereceğim. Tabi bana bir kötü haber bu, size değil. Zaten bana hiç destek olmuyorsunuz. Ben video atıyorum. Emek sarf ediyorum. Belki kötü video olabilir ama arkadaşlar, ben gerçekten bu videoları yaparken çok uğraşıyorum. Yani nasıl diyeyim, editi falan kötü olabilir ama siz bana destek olmuyorsunuz. Zaten 2 abonem var. 17 videom var arkadaşlar. Zaten ben YouTube'a başlama nedenim Play Store'da Mobizen'i görmekti. Öyle başladım. Ama yani ben emek sarf ediyorum ama siz bana hiç destek olmuyorsunuz. Kanalı kapatmayı düşünüyorum. Bu videodan sonra. Ya bana destek çıkmaya başlarsanız belki devam ederim. Ama kanalı kapatabilirim. Böyleydi. Bilgilendirici bir video yapmak istedim. Son videom olarak. Yani bilmiyorum. Artık siz bana destek çıkmaya başlarsanız ben videoları atmaya devam ederim. Ama siz bana destek çıkmadıktan sonra zaten ben uğraşsam ne fayda, uğraşmasam ne fayda. Zaten o yüzden bu videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz.